Benim niye videom hiç yok? İstiyorum ben. Ben de video istiyorum. Çek, beni çek. Bu iş bende. Aferin. Beni çekiyor musun beni? Çekiyor mu beni? Oh, ünlü müyüm ben? Allah, çok gaza geldim. Çok gaza geldim. Ünlüyüm ben değil mi şimdi? Çok gaza geldim. Çok gaza geldim. Aa! Aa! Eyvallah doğru. Merak etme, bu iş bende. Geliyorum. Merak etme, bu iş bende. Aa! Merak etme, ben o adama uğrarım. Nasıl ölmedi lan o? Benim o adamla görecek bir mevzum var. Bir naksi. Ama nasıl ölür müsün? Hey. Az önce ban yemiş eleman. Ban yiyince erkekler. Bu ya. Bu ne? Aa! Bu aldattı. Ben aldatmıyorum. Sen aldatıyorsun. İlçi alıyorsun ha. Zıplasana bir. Zıpla. Aferin. Aferin. Eğil. Workout. Allah. Adam var orada. Oğlum adam ne yapıyor? Ekmeğimizde değil, yemeğimizdeyiz. Ekmek bir günlüktür, yemek kalıcıdır. Biraz buraya vuracağım bunları. Vurdum.
Abi şu an kafana sıkmak istiyorum ya. Tuvaletini mi yaptın lan? Sana fotoğrafını atarım, fotoğrafını koyarsın bu açıdan. Hello. Hello. Aa, bütün reputation'ımı yok ediyorum. Video için. Video için kanka, video için, hepsi video için. Reputation dedikleri şeyi aldım, camdan aşağı fırlattım yani. Rus olan sana güveniyorum. Sana güveniyorum Rus olan. Aferin. Durun durun, size gaz verici bir şarkı söyleyeceğim Rus olan. Sarı. Aa, kişilik 3 oynayacağım ya ara tatilde. Bahar arabalı çocuk, sana güveniyorum. Acı Attor neydi? Niye bize su... Hayır, F1 veremem ben. Oyunu satamam. Rüzgar bunu yapamam, anlamıyorsun. Oğlum kaybedince F1 mi verilir? Sonuna kadar gidilir kardeşim. Sonra da erkeklik dediğim budur lan. Erkekliğin dediğim budur. Kaybediyorsan sonuna kadar gideceksin bu oyunun. Allah belanı versin tamam ya. Adama cesaret konuşması yapmaya çalışıyorum. Adam F1 basıyor ya. Sosyal statü mü? Kim ihtiyaç duyuyor ki ona? Abi ben videoyu izliyorum. Helix atı gördü, dedi ki aman Allah'ım dedi.
Aman Allah'ım.
Bitmiş bu hayat. Bitmiş bu hayat. Biz niye terörist? Ben normal bir iş kazanmak istiyorum. Aileme bakmak istiyorum normal yollarla. Ben terörist olmak istemiyorum. Ben gidiyorum. Ben terörist olmayacağım. Açın lan kapıyı. Ne bakıyorsun lan terörist?
Şey, insanlar öldürülürlerse ölürler.